Oh, I'ma light this shit up.
Arkadaşlar hepinize yepyeni videodan selamlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi ilk defa bir Valorant videosuyla karşınızdayım. Bakalım bir kanalıma bir Valorant videosu çekmek istedim. Nasıl bir görecek görmek istedim. Bakalım. İnşallah güzel olur. Güzel maç geçiririz. Rekabete dayalı'yı sonunda açtım arkadaşlar. Yani canlı yayınlarda derecesiz gire gire kanser ola ola sonunda rekabete dayalı'yı açtık. Şu anda rankım yok. Zaten ranklarda zaten Valorant'ta da yakında yeni sezon gelecek ya da geldi bile bilmiyorum. Yani oraya çok fazla takip etmediğim için bilemiyorum. Neyse biz bugün de böyle bir dereceli maç başlatalım. Dereceli girelim. Bakalım neler yapacağız. Facecam'li video ve Valorant, yani ikisi de yeni kanalım için. Bakalım nasıl olacak. Neyse biz maçı da aratmaya başladığımıza göre hemen buradan direkt maça geçelim arkadaşlar. Bu arada sizlerden çok küçük bir ricam olacak arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara da istediğiniz başka bir oyun varsa videosunu çekmemi istediğiniz Rust olur, ETS2 olur, CSGO olur vesaire. Bunları yazabilirsiniz.
Ne diyor bu?
Sizin istekleriniz doğrultusunda ben de videolar çekeceğim. Haberiniz olsun. Zula videoları da gelecek tekrardan. Yani ayrı bir şekilde başka bir oyun da oynamak istedim. Yani sürekli Zula bir zamandan sonra o da sıkıyor. Bu ne ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Artık maç bul ya. Bir video çekeceğiz ya. Hadi ya. Ya şu Allah'ın cezası haritayı verme artık. Allah'ın cezası oyunu ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Ben direkt Reyna pick. Ben Reyna'mı aldım. Bizim takım gümüş bir, gümüş bir ve derecesiz full. Karşı takım görünmüyor buradan. Şu Allah'ın cezası haritayı vermeseydi güzeldi ya. Okey. Allah'ın cezası haritada maçımıza başlıyoruz. Savunmadayız. Buraya bir videoda mutfak diyorlardı. Mutfak galiba infosu. Ben mutfakta oynayacağım. Bir dakika. Ver benim ghostum abicim. Bakalım. Hop.
Oha, ne diyor?
Bir de oynamıyor mu oğlum? Helal lan sana. A mı girdi? B kuruyor. Biri B kurdu arkadaşlar. Nereye kaçtın lan? Gel buraya gel. One tap'i kes. Bu nerede? Ben de vuracağım. Vuramadım ya. One tap'i kesin chat, one tap'i. Aha, sprey değiştirmiştim. Artık Reyna spreyim var. Ağlayın. Tabi lan, ne sandın? Hepsi midde lan. Ha, bizim adamlarmış. Diğer adamlar B'ye gidiyor. Geldim. Geldim geldim. Ölme lan, ölme lan.
Aldım onu. Onu da aldım. 5 mermim var. 5 mermi de başka adam varsa öldüremem ki. Da yok zaten. Reyna'ya 41 vurmuş. Bu 41 vurmuşlar buna. Öyle diyor bir arkadaş. Ya Sage sen salak mısın? Selamünaleyküm. Helal lan sana. 3'e 0 bakalım. Güzel gidiyor şimdi. Dereceli girdiğim için de birazcık şey tryhard oynuyorum. Ama yine iyi gidiyor. İyi sarıyor şu an. Bakalım. İnşallah kazanırım maç sonunda. Abi şuradan bana 2 kutu süt versene ya.
Amına koyayım.
Oğlum bu pembe pembe kız silah gibi ya. Git geldi. Ananı arvadını helal olsun adama. 3 tane vurdum. HS vurmam lazımdı. Ben mal gibi gövde taradım. Helal. Hadi oğlum alırsınız lan eli. Helal lan size. Hadi lan. Sage kaldı. Sage bir şey yapamaz. Alırsınız eli oğlum hadi. Yukarıda yukarıda. Aldın aldın. Helal. Ver vandalımı. Ben gidiyorum be ya abicim. Hadi Allah'a emanet. Aha ulti açtı. Herhalde B oynuyorlar. Bizim raid geri çekildi ama. B'ye oynuyorlar demek az kalır. B'ye kurdu adamlar. Oğlum adam yok hiçbir yerde. Bir tanesi de burada herhalde. Değilmiş. Şöyle bir flash. Bu nerede? Çöz. Çöz sen şunu çöz. AFK koş. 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 AFK vuracağım. Koş. Adam yok lan. Ay gördüm de vuramadım ya. Ne güzel AFK kill alacaktım ya. Adamlar 4 kişi kaldı, bu bizim için çok iyi bir işaret. Ranked maçta da bu kadar şanslı olmazsın be wraitH. Öl artık, öl öl. Bak bak ulti açıyor, bak bak bak. Terbiyesize bak. Terbiyesiz!
Amına koyayım.
Ben gidiyorum B'ye abicim, Allah Allah'a emanet. Siz video tutarsınız zaten. Buraya genellikle bakmıyorlar.
Wow.
Yani bak direkt şuradan giriyorlar arkadaşlar. Buraya genellikle buradan giriyorlar. Burada pusup böyle eğim koyduğunuz zaman ya da böyle avantaj olabiliyorsunuz ama bizim çuf çuf kardeşimiz uçtu. Bir şeyler yaptı. Ama B oynamıyorlar ki oğlum şansım. Aha oynuyorlar. Ben gidiyorum B'ye. B böyle 5 B rush yapsalar böyle var ya üf 10 kişi öldürürüm. Sage'in ultisi de var. 6 kişi yok 5 kişi oluyor lan. Adamlar 4 kişi kalmıştı. Hepsi
Şimdi sen nane yemedin mi?
B'de. Ya abi nasıl vuruyorsun ya? Onlar 4 kişi olunca öğrenmeye başladı ya. Şu jet falan. Hatta 3 kişiler şu an. Şansıma bak.
Ben piklesem kimse olmaz orada. Ver oğlum operatörü. Hop. Burası Zula gibi quick atıyorum sanki. Tamam, ben operatörümü aldım, bir dakika. Şimdi ben şu mid'e cross'umu koyacağım abicim, bekleyeceğim ben burada. Allah'ım, A mı oynuyorlar ya? Birden fazlalar, sıçtık. Zaten 3 kişiler oğlum ya. Bitti. Kendi base tarafı. O B dönecek şimdi de ya. Öf, ne uğraştırdınız be abicim be. Teslim olun işte. Hadi oğlum be, hadi oğlum be. Zıplayamadın ama olsun. Ananı.
Amına korum.
Ya niye benim karşıma geliyorsun? Ay Reis'in karşısına gel. Ya git Reis'in karşısına gel ya. Benim karşıma niye geliyorsun abicim ya? Şuna bak oğlum, 10 canı kaldı lan. Ama 2 kazanıyoruz, bu ne ya? Bu kadar kısa bir maç olmaması lazımdı bunun. Video büyük ihtimal editle yine 6 dakika 7 dakikaya falan düşecek. Ya ne sallıyorsun kanka, ne sallıyorsun ya? 2, 1, başla bakayım. Görüş sağlama kanka, biz kendi gözümüzle görebiliyoruz. Ver şunu. Bu nerede? Hadi bak. Sonunda kill aldık. Bizim zaten çuf çuf taşıyor. Karşı takımda zaten kendiyle radara girme. Bak radara girmenin 9 kill'inin 3'ü benim. Bir dakika, şimdi herkes girecekken ben şuraya atılan bir ok olacak mı diye bakayım. Ama bunlar 2 kişi mi kaldı? Yazık la. Adamlara bak, 2 kişi çatışmaya çalışıyor. Böyle bayağı iyi oynuyorlar bu arada. Bu şimdi bizi arkalamasın. Öldüm ben. Alamam. Nereye gitti lan o? Ben buradan koşarım bey abi. Hadi Allah'a emanet. Ne olur ölmeyeyim. Oğlum bu ses fence kasmıyor mu lan? Öyle koşa koşa gidiyor ya. Bu A'da herhalde daha. Seni kolsuz seni. Hayırdır lan?
Ne oluyor lan? He?
Ver o vandalı. Ben bu vandalla oynayamam oğlum. Bu nasıl vandal? Bu nasıl vandal oğlum ya? Kafanız mı güzel oğlum sizin lan? Adamlar bak, iki kişi bizi alıyorlar ya. Vallahi yazık günah ya. Şuna bak. Sen oğlum bu adamın burada olduğunu nereden biliyorsun? Ya teçhizatına şimdi sıçacağım ha. Allah Allah. Ücret benden ne istiyor? Ya kanka çık şuradan, çık ya. <laughs> Bunu aldıracak. Para yok bende, para yok.
Para var mı para? Para var mı para?
Hop. Hop.
Hadi bak. Taşıdım yine takımı. <laughs> Takımı yine taşıdım arkadaşlar. Hepiniz gördünüz zaten, şahitsiniz. Allah'ın cezalı Icebox mıdır nedir o map'te? Şeyime nereden bakacağım kaç maç sonra? Ha, 2 maç sonra. Arkadaşlar videoda bir dereceli rankımı öğrenmemiz yok mu 2 bölüm sonra mesela? Değil mi? Bence güzel olur. Ama zaten ben burada şimdi bu rankımı öğrensem bile yakın bir zamanda zaten şey olacak. Ranklar sıfırlanacak. O yüzden çok da bir önemi yok. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Görmüş olduğunuz gibi Valorant'ta bir dereceli maç oynadık ve kazandık. Rakip takım 2 kişi kaldı, 3 kişi kaldı, 3 4 kişi kaldı. Valla adamlar teker teker çıktı, bıktı. Tabii ben hile gibi oynadım her zamanki gibi. Bunun dışında arkadaşlar dediğim gibi hangi oyunları oynamamı istiyorsanız Valorant olur, CSGO olur, Zula olur, Rust olur, ETS2 olur. Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.